Hastaneden döndüğümden beri hiç dışarı çıkmadım. Çıkmaya da korktum. Çok endişelendim. Lexington'a ambulansla gitmeye karar verdim. Daha güvenli olacağını biliyorum. Ben oraya ailemin götürmesini tercih ederdim. Daha keyifli bir yolculuk olurdu. Biliyorum ama şu boğazımdaki boruda yine bir tıkanıklık olursa ölebilirim. O yüzden en iyi seçenek ambulansla gitmek.
Merhaba Tammy.
Merhaba Tammy, nasılsın? Tünaydın, ben Eric. Bu da Leslie, ben hasta bakıcıyım, o da hemşire.
Merhaba.
Birlikte çok eğleneceğiz.
Ne güzel.
Güney'e gitmeye hazır mısın? Dört saatlik bir yolumuz var.
Ben hazırım.
Çok güzel.
Şunu oradan çıkarıp sendeki alete takabilir misin?
Çok güzel. Harika, şampiyonsun.
Oksijen tüpün de hemen yanı başında.
Evet.
Tamam, artık hazırız.
Mükemmel, sorun yok.
Ne güzel. Biraz sakinleşmiştim. Ama şimdi yola çıkmak üzereyiz ve yine paniğe kapılmaya başladım.
Tamam, döndürün ve öylece gelin.
Evet, alttan destek verin, alttan destek verin.
Korkma, iyisin, harika.
Tamam.
Rehabilitasyon merkezinden ayrılmak ürkütücü. Yolda giderken bir şey olsa fenalaşsam beni hastaneye yetiştirmeleri ne kadar sürer acaba?
Şimdilik nasılsın?
Çok heyecanlıyım. Bir an önce varalım istiyorum.
Anlıyorum seni. Bu tür yolculuklar insanı gerer. Daha kısaları bile gerer ama uzun yol ürkütücüdür. Seni o yüzden çok iyi anlıyorum.
Bir saat sonra.
Doğrulmak ister misin? Biraz cam açayım.
Öksürük tuttu. Çünkü içeride çok bunaldım. Nefes alamadım. Hemşire boğazımı nemlendirsin de öksürük hafiflesin diye bir ilaç verdi. İyi ki o öksürük krizi sırasında yanımda hemşire vardı. Kardeşlerim olsaydı ne yapacaklarını bilemezlerdi.
Üç saat sonra.
Geldik mi?
Altı dakikamız kaldı.
Hmm, ah Tanrım. Tuvaletim geldi. Hiç de eğlenceli bir durum değildi. Hiç ambulansla bir yere gittiniz mi? İnsan allak bullak oluyor. Heyecandan mideniz ağzınıza geliyor. Neyse ki bir şey yememiştim. <laughs> Ama geldim ve başardım. Başarılmayacak bir şey yokmuş. Sırada bütün o onayları almak var şimdi. Bu yüzden de çok heyecanlıyım.
Seni hemen odana götüreceğiz.
Bitti.
Tamam, kilidi açtım.
Tammy! Lexington'a hoş geldin.
Ameliyata kadar bir otelde kalacağım. Özel hasta bakım hizmetleri çok büyük bir kolaylık. Çok büyük. Ailemin, akrabalarımın buradayken yanımda kalabilecek birilerini tanıması da büyük şans. Ve ben tedbirimi almak istiyorum. Ve üzülmek istemiyorum.
Merhaba Tammy. Nasılsın arkadaşım? Yolculuk nasıldı? Hı?
İyiydi. Çok gerginim. Bütün duygularım ayaklanmış durumda sanki. Çok garip. Ameliyat için onay alıp alamayacağımı bilememek beni çok kötü gerdi. Alırım herhalde. Bunu bilmemek insanı delirtir. Bilmiyorum. Ne olacağını gerçekten bilmiyorum.
İşte oldu. Mükemmel. Hemşireyim. Ailesi yanında kalmamı istedi. Ancak yarın gelebileceklermiş. Yanında kalmamı, bir aksilik olursa ilgilenmemi istediler. Rahat etmesini, ilaçlarının düzenli takip edilmesi falan. Ama en önemli görevim onu yalnız bırakmayıp arkadaşlık etmek. Ve bunu, bunu başarmaya çalışacağım.
Ah,
Yeterince yakın mı?
evet.
Daha da yaklaştırabilirim. Rahat uzanırsın.
İyiyim. <coughs> Komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Burada olduğuma inanamıyorum.
Öyle mi?
Ne diyorsun?
E, çalıştırdım. Oksijen tüpün de hazır. Her şeyle ilgilenmem gerekiyor. Soluk alıp vermesinin, kan dolaşımının mükemmel olmasını sağlamak zorundayım. Tabii bu arada sağlıklı beslenmesi şart. Diyet kısıtlamalarının dışına çıkmaması gerekiyor. Tabii bir de yeterince egzersiz yapması ve kendini sallamaması.
İnanamıyorum. Nihayet buradayım. Kontrollere yarın başlıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Dinlenmeye hazır mısın?
Biraz oturabilirim aslında.
Sohbet edebiliriz.
Evet, bir de yolda sarsıntıdan hiçbir şey yiyemedim.
Hmm. Hmm.